Sarı Lacivert YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Gözde Emlik. Hayat Sarı Lacivert Güzel programının bu haftaki konuğu üyelerimizden Volkan Acarkan. Volkan Bey, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Beni buraya davet ettiğiniz için. İyiyim ben de, Allah'a şükür.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Volkan Bey, biz kısaca kendinizden bahsetmenizi rica ediyoruz.
Tabii, 29 Mart 1969 İstanbul doğumluyum. İlk orta lise tahsilimi Nişantaşı Şişli Terakki Lisesi'nde yaptım. Sonra üniversite hayatım oldu. Ondan sonra sigorta sektörüyle tanıştım. 30 yıl bir fiil sigorta sektöründe çeşitli kademelerde bulundum. 2022 yılında sigorta sektörünü bıraktıktan sonra kendi bir iş meşguliyetimle uğraştım. O arada emekli oldum. Bundan sonraki hayatımı daha böyle dingin, sakin ve huzurlu bir şekilde götürmekteyim.
Sarı lacivert renklere gönül verdiğinizde kaç yaşlarındaydınız?
Şöyle söyleyeyim, tabii bu iş birazcık babadan oğula geçen bir şey. Bende de öyle oldu. Babam çok iyi bir Fenerbahçeliydi. İşte çok böyle hayal meyal hatırlıyorum. İlkokula giderken beni maçlara götürürdü. Tabii o zamanki ortam, stat durumu, işte tek stat, işte sadece İnönü Stadı'nda maçlar yapılıyor falan filan. Hayal meyal öyle başladım. Yani ilkokul 1 diyelim. İlk gittiğim maçta Cemil Turan'ın jübilesiydi. Onu hayal meyal hatırlıyorum yani. Orayla başladı benim aslında maç serüvenlerim. Ondan sonra işte bugüne kadar bir fiil her maça elimden geldiği kadar gitmekteyim.
Peki Volkan Bey, Fenerbahçe sizin için ne ifade ediyor? Ne anlama geliyor?
Vallahi Fenerbahçe benim için şöyle söyleyeyim. Tabii ki babadan gelen bir şey olduğu için babalar birazcık bizi çok şey yapıyorlar bu konuda. Çocukluktan beri böyle bir aşılama yaptıkları için o sevgi gün geçtikçe büyüyor. Büyüdükçe de işte bu hale alıyor. Öyle söyleyeyim yani. Bambaşka bir duygu diyeyim. Yani şimdi bunu kelimelerle de tarif etmek çok zor. Çünkü niye? Şimdi hiç futbolla ilgilenmeyen bir insana sorsanız bugün Deseniz ki bu soruyu sorsanız hiçbir cevap veremez. Ya da çok değişik, tuhaf bir cevap <laughs> verebilir. Çünkü bunu yaşayan biliyor, onu anlayan biliyor. O yüzden Fenerbahçelik bambaşka bir duygu, öyle söyleyeyim yani.
Peki Volkan Bey, Sarı Lacivert Derneği ile tanışma süreciniz nasıl oldu?
Tabii onu da ben kısaca size şey yapayım. Ben zaten derneğin kuruluş yılı 1997 olması gerekiyor. O arada ben işte tabii yaşımız da daha böyle şeyiz. Bu arada bir aidiyet duygusu arıyoruz. Yani şimdi münferit maça gitmekle bir dernek üyesi olarak maçlara gitmek farklı bir duygu içeriyor. O zamanlar işte duyuyorum, adını duyuyorum. İşte bir Sarı Lacivert Derneği var, işte şöyle aktiviteler yapıyor, işte maçlara gidiyorlar, beraber yurt dışına gidiyorlar, oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar, işte sosyal bir sürü faaliyetleri var filan diye. Çok sevdiğim bir abim vardı. O ön ayak oldu ilk. 2004 yılında derneğe ben üye oldum. Bu yıl 20. yılımı şey yapacağım, kutlayacağım. Ve bu 20 yıl içerisinde tabii o kadar çok anılar, hatıralar, o kadar çok yeni arkadaşlar tanıdık ki sanki böyle bir Fenerbahçe camiasının gerçekten, yani şimdi biraz da tabii bilinen yüz oluyorsunuz. Devamlı gidip geldiğiniz için ben çünkü bu derneğin gerçekten çok faal bir üyesiyim. Yani ben şöyle söyleyeyim size, bir haftanın 7 günü varsa 3 günü, bilemedin 4 gün kesin derneğe bir uğrarım. Yani maçlardan önce gelirim, otururum falan filan. Bir de böyle bir yüz olunca o zaman işte o yüz çok unutulmuyor. Şimdi dernekçilik farklı bir şey. Yani dernekçiliği şöyle tarif etmek lazım. Bir kere aidiyet duygun olması lazım. Sevmen lazım. Gönül vermen lazım. Yani aynen.
Çünkü zaten gönüllü yapılan.
Yani çünkü bu iş gönüllü yapılan iş. Ben şöyle söyleyeyim, Sertaç Başkan'dan önce Yalçın Başkan zamanında 3 dönem zaten yönetim kurulunda görev yaptım ben. Yani bu derneğin yönetiminde de bulundum. Derneğin iç yapısını, iç organlarını iyi bilen biriyim. Tabii o zaman da bize çeşitli görevler veriliyordu. Ben şöyle söyleyeyim size, 3-6 sene bu dernekte yöneticilik yaptım. Ve 6 senede bir fiil Maçlarda, statta organizasyonlara katıldım. Yani stat'tan önce yapılan koreografi çalışmalarını falan ben yapıyordum o zaman. Bu derneğin stat'tan sorumlu yöneticisi gibi çalışıyordum o zaman. Yani bunlar dediğim gibi, yani bu çok gönül işi. Tabii yönetim kurulunda yapılan tabii ki o şeyler var, görev dağılımları var. O görev dağılımları arasında tabii ben yaşça da o zaman daha şey olduğum için, ufak olduğum için bir de türbünden gelen bir adamım. Yani hayatım türbünlerde geçti diyebilirim. Öyle olunca tabii bana öyle bir görev verilmişti o zaman. İşte çeşitli organizasyonlar yapıyorduk. İşte o zamanlar Şampiyonlar Ligi de vardı. İşte büyük derbi maçlarından önce statta bir koreografi çalışması yapıyorduk. Benim bir ekibim vardı. O ekibin başında bulunuyordum. Sabahın, şöyle söyleyeyim size, maçın olduğu sabahı düşünün. Saat 7 falan. Yani 7'de biz stada giriyorduk. Statta hummalı bir çalışma yapıyorduk. Saat işte 12, 1, 2'ye kadar bu çalışma devam ediyor, sürüyor. Ondan sonra maç akşam 7'de, düşünebiliyor musunuz? Yani verdiğimiz, yani bu işte bunu şunu söylemek istiyorum.
12 saat boyunca.
Burada benim esas şey yapmak istediğim şey gönül işi dediğim gibi. Yani bunu zorla bir insana yaptıramaz. Evet. Yani bu içinden gelen bir arzu, istek, sevgi diyelim. Ben böyle şey yaptım. Yani bu Fenerbahçeli, demin bana bir soru sordunuz. Fenerbahçelilikle ilgili bir soru sordunuz. Ben de bunu böyle anlatmak istedim aslında size.
Fenerbahçe sizin için ne demek?
Aynen. Yani onun karşıtı gibi bir şey oldu aslında. Bundan çok keyif alıyorum. Hala da çok keyif alıyorum. Gerçekten yani planımı, programımı, her şeyimi Fenerbahçe'ye göre yapıyorum diyebilirim. Çünkü bekarım bu arada.
Ha, öyle mi?
Hiç evlenmedim ben.
O yüzden rahatsın <laughs> muhtemelen.
Evet, biraz da tabii o rahatlık, evet rahatlık da var tabii.
Sorumluluklar fazla olsaydı.
Çocuk yok, çoluk yok. Kendini daha çok bu tarafa kanalize etme şansım oluyor.
Evet.
Öyle olunca da tabii ki sonuçta herkes kendi, bu hayatı herkes kendi seçiyor. Yani kimse aynen yani aynen biz de işte böyle bu yola baş koyduk.
Neyle mutlu olduğunuz sizi ilgilendirir, kimseyi değil. Mükemmel. En azından böyle güzel bir yola baş koymuşsunuz.
Aynen yani evet, ben çünkü bende sigara yok, alkol yok bu arada <laughs> benim sadece şeyim, bir de bu arada ben bir 10 yıl basketbol oynadım.
Süper.
Yani bir basketbol geçmişim var.
Ha.
Tabii bir sporculuktan da gelme bir şeyim olduğu için çocukluğumdan beri bir topa karşı Aşırı bir sempatim var.
Sempatiniz. <laughs>
Yani topsuz bana hayat çok zor zaten. O yüzden futbol, basketbol, voleybol, işte topla oynanan bütün aynen çok severim.
Ne oldu fark etmez.
O yüzden böyle bir futbol, basketbol hastalığımız var yani.
Süper. Şimdi şöyle, ben size şunu soracağım. Fenerbahçe madem bu kadar işin içindesiniz, illaki yaşadığınız enteresan, belki trajikomik bir anınız vardır. Bizimle bunu paylaşır mısınız?
Şimdi tabii paylaşayım. Aslında çok var tabii ama benim ilk bu dernekle gittiğim yurt dışı deplasmanı var. Benim için o çok ayrı bir yeri var. Niye öyle söylüyorum? Yıl 2008, Fenerbahçe Sevilla Şampiyonlar Ligi maçı. İlk maçı burada 3-2 kazanmışız. İşte bir hafta sonra bu maçın rövanşı var. Dernekte böyle bir organizasyona girişti. İşte çok da kısa bir süre var tabii. İşte vizeler işte alınacak, edecek falan filan. İşte o arada uçak kaldıracak dernek. Bir yoğun bir şey var. Tabii ki ben de çok istiyorum. Tabii o arada tabii çalışma ortamımız, iş hayatımız bir yerden, bir taraftan o var. Ama çok gitmek istiyorum falan filan. İşte son dakika ben bu maça dernekle gittim. Yani uçak, işte dernek kaldırdı uçağı. İşte böyle bir 160-170 kişi. Biz buradan kalktık, Sevilla'ya maça gittik. Çünkü oradaki Sevilla maçı şöyle, maç anı çok heyecanlı, geri düştük maçta. İşte çok farklı şeyler oldu falan. Sonunda maç uzatmaya gitti. Uzatmaya gitti ve sonunda maç, en sonunda maç penaltılara kaldı. Yani penaltılarla artık bir takım bir üst tura çıkacak. İşte bir takım da işte yoluna veda edecek. İşte penaltılar başladı falan. Tribünde işte biz çok heyecanlıyız. İşte penaltılar atılıyor mu atılıyor falan filan. Son penaltıya geldi. Artık kimse, artık inanın sahaya bakma şeyimiz kalmadı. Yani takatımız, mecalimiz kalmadı. Çünkü o kadar heyecanlandık ki. Yani çünkü istiyoruz ki tabii turu geçmek. O arada işte ben arkamı döndüm artık. Yanımda bir arkadaşım vardı. Bakamayacağım dedim. Ben yani bu penaltıya, son penaltıya dedim bakamayacağım dedim. Ve arkamı döndüm. Tabii maç İspanya'da olduğu için işte azınlıkta bir tribün var. İşte orada biz işte azınlıktayız. Çok ses de çıkmayacak. Yani gol olsa İspanyollar sonuçta gol demeyecek falan. Ben gol olmuş. O arada ben Volkan Demirel'in Koştuğunu gördüm. Baktım koşuyor yani, elleri havada. O anda anladım yani. Biz turu geçtiğimizi o anda anladım ve o maçı orada yaşamak yani benim için belki bugün gözümü kapatsam, şey yapsam yani şey yapmam. İnanın o farklı bir duyguydu orada o maçı yaşamak. Hatta ondan sonra onu eledik, Chelsea'ye, Londra'ya da gittik bu arada. Tabii bizim şeyler devam etti. Derneğin tekrardan bir daha bir uçak şeyi oldu, organizasyon oldu falan filan. Tabii o zamanlar çok hareketliydi. Her şey daha böyle bir şeydi. Tabii şimdi Avrupa çok farklı bir şey, arena. Şimdi deplasmanlara Avrupa yurt dışına gitmek falan daha farklı güzel şeyler. Şimdi buradan Ankara'ya da gidiyorsunuz, İzmir'e de gidiyorsunuz. İşte Fenerbahçe neredeyse oraya da gidiyorsunuz ama yurt dışına gitmek farklı bir size bir özgürlük kılıyor. Yani farklı bir size bir hava veriyor falan filan. Onu hiç unutamam yani. Ömrüm boyunca da unutamayacağım herhalde.
İlk beşinizdeki favoriniz galiba.
Aynen. Tabii ki ilk ben bunu yani ilk üçe yazarım yani. <laughs> Yazarım.
Tamam. İlk üçe yazarsınız. O zaman ben size şunu soracağım. Hani dediniz ya tribünden geldim ve uzun zamandır Fenerbahçe'nin içinde biri olarak. Bir toteminiz var mı? Önce bunu soracağım. Maçı izlerken özellikle. Bir de bu tribündeki marşlar, tezahüratlardan unutamadığınız, sizin için en önemli, en sevdiğiniz hangisi ve neden?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben hiçbir zaman şeye inanmadım ya. Toteme inanmadım. Yani yok işte ayağımı işte solla gireyim, işte solla çıkayım, sağla gireyim. İşte yok işte şu şeyimi, formamı giyeyim. Uğurlu formamı giyeyim. Yok şu uğurlu şapkamı takayım. Bana hiç şey gelmedi. Ya da işte sen bu maça gelme, sen çok düz tabansın. Yani bana çok bunlar komik geliyor. Sonuçta orada 11 kişi top oynuyor. İşte birinden biri bu maçı kazanacak ya da berabere bitecek. Yani 3 ihtimal şey var sonuçta. Bir sonuçlu bir şey, oyun müsabaka seyrediyoruz yani. O yüzden benim hiç totemim olmadı hayatımda. Yani ben onlara çok şey olmadım. Takılmadım yani.
Tamam, süper. Peki marş ya da tezahürat kısmında?
Şimdi türbün ortamı da değişti maalesef. Yani şimdi eski türbünde ben size şöyle söyleyeyim. Bir beste yapılırdı. Bir kağıda biri öyle bir şeyler vardı. Bizim arkadaşlarımız vardı. Şair ruhlu diyeyim. Çok güzel besteler yapılırdı. Yani marş demeyelim de Günün işte günümüze göre uyarlanan besteler yapılırdı o zamanlar. Bir o kağıda yazılır. Ondan sonra o türbünde dağıtılırdı. Ondan sonra herkes beraber söylemeye çalışırdı. O zamanki türbün adabında öyle şeyler vardı. Şimdi bugünümüze geldiğimiz zaman türbünde artık böyle besteler falan eskisi gibi şey yapılmıyor zaten. Söylenmiyor. Marş zaten daha çok artık şeye herkes kanalize. Şeyden çıkan, megafondan çıkan, yani müziğin, stadın hoparlörlerinden çıkan müziğe herkes artık kanalize olmuş durumda. Orada artık ne şey yapıyorsa türbünler ona riayet ediyor genelde. Ama benim tabii bunun en büyük şeyi beni duygulandıran olarak soracak olursanız ilk Cihatlar, Lefterler, Canlar, Fikretler, Yaşa Fenerbahçe marşı beni çok duygulandırır hala. En çok sevdiğim Fenerbahçe'nin onunla sahaya çıktığı an ki o duygu bende çoktur. Çünkü o eskilerden gelen, eski futbolcularımızdan gelen bir marş olduğu için o beni gerçekten çok duygulandırır diyeyim.
Fenerbahçe tarihinde yaşanmış bir maç ya da bir anı. Oraya böyle zaman tüneliyle gitme şansınız olsa bu hangisi olurdu?
Tabii yaşımız itibariyle işte belli bir yaştan sonra ancak biz bu şeyi biliyoruz. Tarihi biliyoruz. Ancak öteki tarihi ancak kitaplardan okuyarak, ansiklopedileri karıştırarak öyle şey yapıyoruz, biliyoruz. Tabii ki ben mesela beni en çok şey yapan Lefter Küçük Andonyadis'in Andonyadis'i mesela seyretmek çok isterdim. Ya da Can Bartu işte spor sergide Can Bartu basket maçına çıkıyor. İşte Fenerbahçe Galatasaray basketbol maçı oynanıyor. Ondan sonra spor sergiden yürüyerek oradan şeye geliyor. Pardon, yanlış şey yaptım, karıştırdım. Önce statta maçını oynuyor, futbol maçını oynuyor. Maç bitiyor. Oradan stadın üstünde o zamanki zaman spor sergi sarayı vardı. Hemen üst tarafında. Oraya geliyor, basketbol maçına çıkıyor.
Şimdi çok bana bu çok ilginç gelir yani. Bu gerçekten ikisini bir arada yapan bir sporcu. Yani önce futbol maçını oynuyor, ondan sonra geliyor basketbol maçına tekrar formayı, Fenerbahçe formasını ıslatıyor. Mesela onların çağını çok merak etmişimdir. Yani görmek isterdim.
Görmek isterdim.
Yani aynen onu söyleyeyim. Yani başka tabii onların yanında işte bir sürü adı artık şey sonsuz isimler var tabii. Şey yaptığımız, isimlerini bildiğimiz. Onların çağındaki futbolu hep merak etmişimdir yani.
Peki Volkan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza ayağınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hele bilhassa ben Sarı Lacivert Derneği yönetimine çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir projeyi bize şey yaptı, imkan verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Çünkü bunlar şöyle söyleyeyim, önemli şeyler. Dernek açısından da çok önemli şeyler. Fenerbahçe çünkü gerçekten çok büyük bir camia. Yani biz kulüp olarak gerçekten çok büyük bir camiayız. Birlik, beraberlik olduktan sonra Fenerbahçe'nin bence aşamayacağı hiçbir şey yok. Bu nezdinizde de Sarı Lacivert Derneği Yönetim Kurulu'na çok teşekkür ediyorum. Başta Sertaç Başkan olmak üzere bizzat bu işte uğraşan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar diyeyim.
Teşekkür ederiz. Siz de iyi ki varsınız.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Değerli Sarı Lacivert YouTube kanalı izleyicileri, bu hafta Volkan Acarkan'la beraberdik. Gelecek hafta yeni konuklarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.